üç yüz altmış ekranlarından yeni nesil yayıncılığın adresinden Maksat Yarışmak Olsun programından herkese kucak dolusu sevgiler. Ben Bahar Özmen, her zaman olduğu gibi ekip arkadaşlarımla birlikte bugün de stüdyodaki yerimizi aldık efendim. Yarışmacılarım hazır, sorularım hazır, market çeklerim de hazır. Haydi bakalım başlayalım yarışmaya. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Sizi tanıyalım.
Ee, ismim Muhammed. Şanlıurfa'dan katılıyorum yarışmaya.
Ne güzel efendim, Urfa'ya geldik biz de sizin sayenizde.
Ee, evet, evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de üç yüz altmış ekranına hoş geldiniz.
Bulduk, teşekkür ederim.
Evde misiniz efendim? Neredesiniz?
Evet, evdeyiz. Ee, evde zaman geçirmeye çalışıyoruz. Malum e, pandemi süreci. Ee, inşallah ülkemiz için de iyi olur.
Kesinlikle öyle.
Aynen.
Aynen, en kısa sürede efendim ülkemizden de gider diyelim bu kovid on dokuz.
Aynen.
Hakikaten tüm dünya bu virüsle mücadele ediyor.
İnşallah. Aynen.
Bizler de öyle, üstümüze düşen tüm sorumlulukları da yerine getiriyoruz. Şunu sorayım, vakit geçirmeye çalışıyorum evde dediniz. Nasıl oyalıyorsunuz kendinizi?
Yani e, ev içinde çeşitli aktiviteler yapmaya çalışıyoruz. İşte oyunlar, puzzle'lar, satrançlar, onun dışında kitap okumaya çalışıyoruz. Televizyon. O şekilde etkinliklerle geçirmeye çalışıyoruz diyelim yani.
Peki efendim, geçiyorum sorularımı hazırsanız eğer.
Evet.
Başlayalım mı?
Evet, hadi. Başlayalım artık aynen.
Bakalım neler olacak efendim. İlk sorum şudur. Ben havucu çok yerim, lahanayı severim. Yokuşu hızla çıkar, inişi güç inerim tekerlemesini hangi hayvanın ağzından duymuşuzdur, dinleriz? Sizce bunu hangi hayvan söylüyor olabilir? Ben havucu çok yerim.
Yani tavşandır diye tahmin ediyorum ama.
Efendim?
Tavşan diye tahmin ediyorum ama.
Doğru tahmin ediyorsunuz efendim. Tebrik ederim. Tavşan doğru cevaptı.
Teşekkürler.
Hayvanlarla aranız nasıl?
Yani seviyorum hayvanları haliyle. Ee, yani özellikle tavşanlar seviyorum daha çok böyle.
Var mı evcil hayvanınız? Evde var mı bir evcil hayvan?
Yani evde çok beslemiyorum ama gördüğümde de sevgimden mahrum bırakmıyorum diyelim yani.
Ne güzel, ne güzel efendim. Onların da sevgiye ihtiyacı var. İyi yapıyorsunuz. İkinci soruya geçiyorum.
Tabii ki. Aynen.
Doğru bir çizgi üzerinde bulunma durumu hangi sözcükle ifade edilir? Hatta böyle ilkokul...
Düzlem üzerinde
Yok, hayır. Hatta böyle ilkokulda İstiklal Marşı okunmadan önce öğretmenlerimiz bize ne derdi?
Yani tek sıra halinde durun şeklinde mi?
Ha, ona bir şey diyoruz. Evet, yani o sırada duruyorsak neye geçmiş oluyoruz? Bir şeye geç derler. Hatay'ın H'siyle başlıyor.
Hiza.
Hiza doğru cevap efendim. Tebrik ediyorum. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz.
Teşekkür, teşekkürler.
Şu an için nasıl buluyorsunuz performansınızı?
Yani e, tabii ilk defa televizyona bağlanıyorum. Biraz heyecan var haliyle.
E normal. Aslında ben böyle evlerinize konuk olduğum için heyecanınız daha az olur diye düşünüyordum ama e, bir tek siz değil, birçok yarışmacım da evinden bağlanan çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım diyor.
E, ama evet, aynen. Ama güzel bir tecrübe oluyor yani.
Peki.
Yarışma için güzel oluyor
İnşallah şu son soruyu da biliriz efendim. Market çekimiz size ulaşır. Nerelisiniz?
yani. E, Konyalıyım. E, Urfa'da öğretmenlik yapıyorum. Beden eğitimi öğretmeniyim. O yüzden burada ikamet ediyorum.
Ne güzel.
Aynen.
Öğretmenim, öğrencilerinizi özlediniz mi?
Yani özledik haliyle. E, telefonla falan haberleşiyoruz öğrencilerimle. E, onlar da bir an önce okulun açılması için e, sabırsızlanıyorlar yani.
Ne güzel.
Biz de o şekilde özledik öğrencilerimizi de okulumuzu yani.
Vallahi zaman zaman öğrenci arkadaşlarımla sosyal medyada ben de sohbet ediyorum. Bahar abla hiç okulu özleyeceğimiz aklımıza gelmezdi diyor. <laughs> Onlar da sizleri özlemiş durumdalar. Arkadaşlarını, öğretmenlerini özlemiş durumdalar.
Aynen.
Son sorum şu.
Evet.
Harmandalı hangi bölgeye ait bir halk oyunudur? Harmandalı.
E, Ege bölgesi diyorum.
Ege bölgesi doğru cevap öğretmenim.
Tamam.
Biraz branşınızla da alakalı olduğunu düşündüğüm bir soruydu aslında.
Evet.
Denk geldi.
Yani deniz üzeri okuyorum.
Efendim market çekim şu an için burada ama size geliyor olacak.
Tam bildiğim yerde.
Sağlıkla harcayın. İyi günlerde harcayın.
İnşallah çok teşekkür, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Siz de sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bir öğretmenle yarıştık efendim. Öğretmenim üç soruya da doğru cevabı verdi. Market çekim öğretmenimin olacak. Hemen şunu da hatırlatalım. Sizler de bizimle yarışmak isterseniz ad, soyad, telefon numarası, adres bilginiz ve doğum tarihinizi içeren bir metin hazırlayıp bu metni maksat yarışmak olsun et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r adresine gönderebilirsiniz. Bakalım yeni yarışmacım neler yapacak. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Sizi tanıyalım efendim.
Siz nasılsınız?
Hoş geldiniz üç yüz altmış ekranına.
Hoş bulduk. Adım Emel Duman. Almanya'dan arıyorum. Orada yaşıyorum.
Ne güzel efendim. Almanya'nın neresinden?
Almanya'da Münih'e yakın e, bir yerde, Aichach kentinde yaşıyoruz.
Münih'e yakın. Peki efendim.
Böyle.
İzliyor musunuz oralardan yarışmamızı?
Evet, sürekli izliyorum. Bana da sürpriz oldu. Kızım beni e, sizin için aramış ekstra. E, evimize bir renk oldu. Bana sürpriz, evimize de bir renk oldu.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Biz de sayenizde Almanya'ya gelmiş olduk.
Hoş geldiniz. Memnun oldum.
Nasıl geçiyor Ramazan?
İyi geçiyor. Yani gayet rahat.
Bir parça bu Covid on dokuzdan dolayı e, biz buruk yaşıyoruz Türkiye'de. Sevdiklerimizle birlikte o güzel kocaman e, Ramazan sofraları maalesef bu yıl yok. Ama önce sağlık diyoruz, hayat eve sığar diyoruz. Herkes evinde iyi olsun, büyüklerimizin sağlığı sıhhati yerinde olsun. Sonrasında bugünlerin acısını çıkarıyor olacağız bizler de.
Evet.
Hazırsanız eğer başlayalım mı yarışmaya?
Önemli. Tabii ki olur. Nasıl isterseniz.
Bakalım neler olacak efendim. İlk sorum şu. bin dokuz yüz yetmişlerde popüler olan geniş paçalı kotlar hangi milletin adıyla anılır?
İspanyol. İspanyol paça.
İspanyol doğru cevap geliyor, alkışlar. Giydiniz mi siz de o dönemlerde İspanyol paçaları?
Yok, ben giymedim. Ee, çok da hoşlandığım bir tarz değil.
Sevmez misiniz?
Yok, çok sevmiyorum.
Ben vallahi açıkçası sevdiğim tarzlardan bir tanesi, zaman zaman böyle bir yere giderken o İspanyol paçalarının altına biraz da topuklu ayakkabı giydiğiniz zaman boyunuz böyle ekstra uzuyor. O yüzden benim çok hoşuma gidiyor açıkçası. Bilmiyorum bana katılanlar var mı? Ama gerçi siz sevmeyen taraftansınız, olsun. Modayı takip eder misiniz?
Yok, bence moda insanın kendine yakışanıdır. Öyle düşünüyorum.
Bak, benim moda ile ilgili en sevdiğim laf bu söylediğiniz, size yüzde yüz katılıyorum. Ve ikinci sorunuza hızla geçiyorum. Deniz kaplumbağalarının yumurtalarını e, bıraktığı yumurtlama alanı olan ve kilometrelerce uzayan sahiliyle ünlü plajın adı nedir?
Aa, evet. Um, Karetta.
Türkiye'nin en uzun kumsalı aynı zamanda Kaş'a bağlı.
Evet, evet, gitmiştim oraya. Karetta diyorum.
Yok, o kumsalın adı nedir?
Aa, Kaş'ta.
Evet, Paris'in P'siyle başlıyor efendim.
Hmm, Kaş'ta.
Neresi olabilir?
Yumurtladığı sahil. Karetta diye biliyorum ben ama.
Karet, karettalar yumurtalarını e, bırakıyorlar.
Da.
Bu arada yandan da bir beyefendinin sesini duydum az önce. Kopya mı var orada?
Eşim yanımda oturuyor ama çok da kopya yapamıyor açıkçası. <laughs> Yapamıyor.
Peki efendim, Paris'in P'siyle başlıyor dedim. Kaş'a bağlı Türkiye'nin en uzun kumsalı neresi olabilir P ile başlayan?
Aa, aklımda şu an için yok. Başka ipucu verebilir misiniz?
Ee, efendim ikinci harfi de vereyim. Bu soruyu bilemezsek maalesef yarışmamız sona eriyor olacak.
Evet.
Adana'nın A'sı. Pa, Pa ne olabilir?
Hmm.
Kaş'ta Antalya.
Evet, üzülerek beşten geri sayıyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Efendim üzülerek doğru cevabı veriyorum.
Hiç aklımda yok.
Patara olacaktı.
Evet, hiç aklımda yoktu.
Patara'ydı. Olsun efendim, şöyle bir hatırlamış olduk.
Yani aklıma gel
Gittim gördüm de demiştiniz. Adı yanlış kalmış aklımızda. Olsun, maksat yarışmaktı.
Yok.
Kendinize çok iyi bakın.
Yok.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Maksat yarışmak olsun. İyi günler.
Maksat yarışmak olsun. Görüşürüz.
Görüş
Efendim Almanya'ya gittik. Münih'e yakın bir yerde hanımefendi benimle yarıştı ama olmadı. Maksat yarışmaktı. Bakalım yeni yarışmacım neler yapacak. Merhaba.
Merhaba Bahar Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. üç yüz altmış ekranına hoş geldiniz. Sizi tanıyalım.
Hoş bulduk. Ben Furkan, yirmi bir yaşındayım. Erzincan'dan katılıyorum.
Ne güzel efendim, Erzincan'da havalar güzel galiba. Görüyorum böyle odaya güneş vurmuş durumda.
Yani havalar güzel de dışarıya çıkamıyoruz.
En iyisini yapıyorsunuz efendim. Bizler de mümkün mertebe dışarı çıkmıyoruz. Dışarı çıkmayalım ki bu salgın hızlı bir şekilde sona ersin. Biz dışarıya çıkmaya devam edersek eğer maalesef bu salgın ülkemizde sona ermeyecek. Bunu bu şekilde hatırlayalım. Sıkıldığımız zamanlarda evde de aklımıza getirelim ki yaz ayları gelmeden bu salgını da ülkemizden gönderelim.
Evet, İnşallah.
Peki nasıl geçiyor günler evde? Neler yapıyorsunuz?
Yani evde günler öyle böyle geçiyor.
Öyle böyle nasıl o öyle böyle? Neler yapıyorsunuz evde?
Yani film izliyorum, oyun oynuyorum.
Ne güzel, sinemaya ilginiz var. Oyunlara zaten genellikle beylerin bir ilgisi var. Ne tarz oyunlar oynuyorsunuz?
Yani
Savaş mı, yarış mı, futbol mu?
yani karışık.
Hepsinden var. Peki. Okuyor musunuz, çalışıyor musunuz normalde?
Normalde ım, çalışıyordum.
Hı hı. Ne işle meşguldünüz?
Salgın nedeniyle işte kafede çalışıyordum.
Peki, şimdi e, bu pandemi sürecinde hepimiz evdeyiz, siz de öyle.
Evet.
Peki bakalım neler olacak? Sorularım hazır, siz de hazırsanız başlıyorum ilk soruyla.
Hadi
Bir adı da armonika olan müzik aleti hangisidir?
başlayalım.
Armonikanın diğer adı nedir?
Ama
Böyle çocukken alırlar bize, böyle üfleyerek çalarız.
harmonika.
Melodika mı?
Efendim?
Melodika mı?
E, melodika değil, onun bir adı var. Ne diyoruz biz ona? Yine Manisa'nın M'siyle başlıyor.
Flüt,
M.
mızıka.
Mızıka doğru cevap efendim. Tebrik ediyorum. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Var mıydı mızıkanız küçükken?
Yok.
Yoktu.
Flüt vardı.
Peki. Seviyor muydunuz flütü? Çalıyor muydunuz?
Yani pek beceremiyordum.
Peki olsun efendim. Şimdi böyle müzikle aranız nasıl?
Şimdi iyiyim.
Herhangi bir alet çalıyor musunuz? Sadece dinliyor musunuz?
Yok, sadece dinliyorum. Ben dinleyeceğim.
Peki biraz da heyecanlıyız. Heyecanımız dinmedi sanıyorum. Hissedebiliyorum heyecanınızı burada.
Aynen.
İkinci soruya geçiyorum. İkinci sorum da şudur. Genellikle hafta sonu kahvaltılarında kızartılarak yenen sık dokulu, sert, e, yarı sert diyelim, Kıbrıs kökenli peynirin adı nedir? Böyle kızartılıp yenir. Özellikle Kıbrıs'tan böyle Kıbrıs'a gidenlerden denir ki ya gelirken o peyniri alsana. Ne peyniri olabilir efendim?
Lorpey.
Lor değil. Eyvah eyvah.
Hmm,
Bilmediğimiz bir yerden sanırım.
yani,
Peki, var mı bir fikriniz? Doğru cevabı söyleyeyim mi?
yani bir fikrim yok.
O halde doğru cevabı veriyorum. Hellim olacaktı. Hellim peyniriydi. Duymuş muydunuz daha önce hiç hellimin adını?
Ha, duymuştum.
Peki, bir an aklımıza gelmedi. Olsun, maksat yarışmaktı.
Aynı, aynı maksat yarışmak olsun.
Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Efendim, yarışmacımı uğurladım. Bir peynir sorusu geldi. Bilemedi. Olsun, maksat yarışmaktı diyoruz ve yeni yarışmacıma geçiyorum. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Allah'a şükür iyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz deyiz efendim, teşekkür ederiz. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar efendim. Sağ olun.
Nasıl geçiyor günler evde?
Gayet güzel geçiyor. Dışarı çıkabilsek bile daha güzel olacak da inşallah yakın zamanda çıkarız.
Olsun, inşallah çıkacağız. Pek yakında dışarıda olacağız hepimiz. Şunu sorayım, çalışıyor musunuz efendim?
Kamuda çalışıyorum, evet. Bugün off günüm.
Ne işle meşgulsünüz?
E, demiryollarında çalışıyorum.
Demir yollarında ne yapıyorsunuz?
Vagon tamircisi olarak çalışıyoruz. İşçi olarak.
Kolaylık, kolaylıklar dilerim efendim. Ee, küçükken ben bayılırdım.
Teşekkür ederim.
Dedemin elinden tutardım. Dede beni ne olur trene bindir, trene bindir diye. O dönemde Göztepe'de oturuyorduk. Göztepe'den Kadıköy'e trene binerdim. Sırf hani göreyim o atmosferi, koklayayım isterdim. Bayılırdım o böyle e, garın olduğu yere, tren beklenen peronlara falan. Böyle küçüklüğümden beri bir sempatim var trenlere karşı. Peki şunu sorayım. Kaç gündür evdesiniz siz?
Aynı şekilde.
Haftada üç gün evdeyiz. iki gün, yani dört gün çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, arkadaşlarla genelde görüşmemeye çalışıyoruz yani iş, iş yeri arkadaşlarımla.
Hı hı. Vardiyalı bir şekilde sanırım devam ediyor çalışma temposu.
Öyle bir aynen, aynen,
Peki efendim, hakikaten bu konuda e, tüm e, kurumlar ve kuruluşlar tedbirlerini almış durumda.
aynen.
Herkes önce sağlık diyor, önce e, çalışanlarının sağlığını düşünüyor. Siz de şanslılardansınız. Ne mutlu. Geçiyorum efendim ilk soruma hazırsanız eğer. İnşallah trenlerden bir soru gelir.
İnşallah bekliyorum.
Zaman zaman soruyoruz ama bakayım şöyle sorularınıza, bugün yok. Eğer takip ediyorsanız denk gelmişsinizdir. Trenlerle ilgili sorularım da oluyor dönem dönem.
Her zaman
İlk sorum şu. Ayakkabısı ayağını rahatsız eden kişiler ayakkabının ne yaptığını söylerler. Ay, ayakkabı bir şey yaptı. Basamıyorum.
ayakkabı e, topuma vurdu derler ya da
Vurdu derler efendim. Geliyor alkışlar kocaman. Vurduğunu söylerler. Özellikle ben bunu yazlık ayakkabılarda sık sık yaşarım ya da yeni aldığım bir ayakkabıda, size de olur mu?
daha geçen gün aldım ayakkabıyı. İnternetten sipariş ettim. Maalesef vurdu ayağıma.
Vurdu mu? Eyvah eyvah. Peki geçer inşallah. Biraz da kullanınca genişliyorlar, rahatlıyor o zaman. Geçiyorum ikinci soruya. Kelek hangi meyvenin olgunlaşmamış halidir?
Kavun diye biliyorum ama
Kavun doğru cevaptı efendim. Geliyor alkışlar kocaman. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. En sevdiğiniz meyve hangisi?
karpuz öyle söyleyeyim.
Karpuz. Yaz meyvelerinden gidiyoruz efendim. Yazın vallahi kavun olsun, karpuz olsun yetiyor insana. Ben de şeftaliyi çok seviyorum. Bir de şeftali olsa tam bana. <laughs>
Şeftali biraz neyse.
Sulu sulu. Sevdiğim bir e, meyvedir benim efendim. Son sorum da şu. Dünyanın en büyük sualtı peri bacaları hangi göldedir?
Su altı peri bacaları.
Evet, sualtı peri bacaları efendim. Ülkemizdeki bir gölde üstelik. Dünyanın en büyük sualtı peri bacaları. Neresi olabilir?
Biraz ipucu.
Biraz coğrafyadan bir soru geldi. Aranız nasıl?
Aslında coğrafyam iyidir ama peri bacaları.
Evet. Sualtı peri bacaları. Hangi gölde olabilir?
Van Gölü olabilir.
Efendim?
Van Gölü.
Van Gölü doğru cevaptı efendim. Tebrik ediyorum sizi. Üçte üç yaptınız. Bilmiyordunuz, tahminde bulundunuz.
Yani direkt en büyükten başlayayım dedim.
Peki öğrenmiş oldunuz diye düşünüyorum.
Öğrendim.
Efendim market çekim şu an burada. Size geliyor olacak. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
İnşallah tez zamanda da sokaklarda görüşürüz.
İnşallah efendim sokaklarla da, sokaklarda da görüşmek ümidiyle. Evet efendim, yarışmacım üçte üç yaptı. Son soruyu bilemiyordu. Tahminde bulundu. Doğru cevabı da vermiş oldu. Bakalım yeni yarışmacım neler yapacak? Karşımda çok tatlı bir aile var. Nasılsınız?
Merhabalar, çok iyiyiz. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz efendim. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ekranımıza hoş geldiniz. Siz nereden bağlantıyı gerçekleştiriyorsunuz?
Hoş bulduk.
İstanbul'dayız.
Neresinden?
Ee, Göztepe.
Göztepe'den. Peki efendim, az önce ben de Göztepe'yi bir anımla andım. Şimdi de Göztepe'ye bağlandık. Şahane. Ee, nasıl e, durumlar evde? Nasıl geçiyor günler?
Ee, iyiyiz. Ailecek vakit geçiriyoruz. Ee, o konuda güzel oldu. Yoğun çalışıyoruz çünkü eşimle ben de. Ee, ailecek vakit geçirmek güzel oldu. Ee, beraber Ceyda'nın dersleri dışında işte boş zamanlarımızda kutu oyunları oynuyoruz.
Ne güzel.
Ee, kart oyunları oynuyoruz. Hoşça vakit geçiriyoruz.
Peki isimleriniz nedir, öğrenebilir miyim?
Tabii. Rakel ben.
Hı hı.
Ben Yakup.
Ben de Ceyda.
Memnun oldum.
Biz de.
Ceyda, doğru mu anlıyorum?
Evet.
Peki Ceyda'cığım, bence bu işten en çok sen mutlu olmuşsundur diye düşünüyorum. Annen yanında, baban yanında, sürekli oyunlar oynanıyor evde.
Evet.
Mutlu musun?
Evet, çok mutluyum.
Peki şahane, izliyor musun bizi peki?
Evet, izliyorum. Bazı kolay soruları da biliyorum.
Peki eğer bugün de bildiğin bir soru olursa annene yardımcı olabilirsin, anlaştık mı?
Anlaştık.
Peki Rakel Hanım, sanıyorum siz yarışacaksınız bizimle.
Evet. <chuckles>
Peki.
Yardım edebiliyor muyuz?
Olur, ufak ipuçları alırız. Sorunun cevabını almayalım tamam ama böyle ipuçlarını verebiliriz. Eşinize destek olabilirsiniz siz de.
Çok mersi.
Peki sizce eşiniz üçte üç yapar mı? Bilir mi sorularımı?
Ben çok güveniyorum ona.
Peki efendim, bakalım evin annesi neler yapacak Rakel Hanım bugün? Sorularım önümde hazır. Siz de hazırsanız ilk sorum geliyor. Genellikle yapay olarak elde edilen, kırk yedi derecede eriyen ve besin değeri olan bitkisel yağın genel adı nedir?
Ee, ayçiçek yağı.
Değil. Katı olanları düşünelim. Ne deriz biz onlara?
Margarin, margarin.
Margarin doğru cevaptı.
Margarin.
Tebrik ediyorum efendim. İlk soruyu geride bırakıyoruz. E, mutfakta neler yapıyorsunuz bu süreçte Rakel Hanım?
Ee, valla çok fazla mutfağa girmiyordum. Ee, bu süreç o açıdan da iyi oldu. Ee, güzel kekler, pastalar vesaire. Yine Ceyda'nın bana eşlik edeceği şekilde hem aktivite oluyor hem aynen öyle.
Anne kız uyumu. <laughs> Peki şunu sorayım.
Aktivite de oluyor. Güzel.
Daha önce hiç yapmadığınız bir şeyi bu süreçte mutfakta yaptınız mı?
Yok, henüz cesaret edemedim ama, e, bu önümüzdeki günlerde herhalde deneyeceğiz.
Ne deneyeceksiniz?
Ekmek. Henüz yapmadım.
Ekmek efendim. <laughs> Peki denersiniz, güzel de olur, inanıyorum.
İnşallah.
Geçiyorum bir diğer soruya, o da şudur. Ben güzele güzel demem, güzel benim olmayınca dizeleri hangi halk şairine aittir?
Bir düşünelim kime ait olabilir?
Ee, Aşık Veysel.
Ben Evet efendim.
<laughs>
Hayır bir dakika durdum. Hayır değil, ben de karıştırdım. Kim olabilir? Ben güzele güzel demem, güzel benim olmadıkça.
Nazım.
Kayseri'nin K'siyle başlıyor.
Kayseri'nin K'si.
Nedir o halk e, ozanımızın, şairimizin adı? K...
Ay hiç gelmiyor aklıma heyecandan herhalde.
K... Ne olabilir? Kar... Karnınının.
Kar.
Kar...
Var mı?
Yok.
İpucu.
İpucu beyefendi biliyor mu?
Ya.
Ben vallahi harfleri söyledim.
Yok. Yok ben de düşünüyorum.
Efendim doğru cevabı vermemi ister misiniz?
Kar, kar.
Karının...
Karaoğlan.
Kara oğlan değil, ne oğlan?
Kör.
Keloğlan.
Keloğlan da değil, ne oğlan? <laughs>
Karacaoğlan.
Karaca oğlan doğru cevap. Geç olsun güç olmasın diyelim. Biraz bu soruda zorlandınız sanki.
Evet.
Ay evet, zorlandım. Evet, belki biraz heyecandan.
Evet, Keloğlan'a kadar gittik. Kara oğlandan Keloğlan'a.
Evet.
<laughs> Olsun.
Ama çok ipucu verdiniz. Teşekkür ederim.
Olsun efendim, birazcık böyle destek olmak istedim güzel ablanın hatırına da. Son soruya geçiyorum. Son soruda bu kadar ipucu vermeyeceğim ama söyleyeyim en baştan.
Biliriz. Son sorularımız genelde zor oluyor ama umarım biliriz.
İnşallah bilirsiniz. Son sorum şu. Dünya tarihinde aydınlatılan ilk cadde hangi şehirdedir? Efendim ülkemizde bir yer. Yönetmenim de yurt dışında bir yer söylüyor şu an kulağıma ama değil.
Caddenin ismi.
Bu cadde hangi şehirdedir?
Ha, şehirdedir.
Evet.
Bir ipucu alabiliyor muyuz yine?
Hadi bir tane.
Ankara.
Efendim?
Ankara.
Ankara değil.
İstanbul'dur o zaman.
İstanbul'da değil. İyi düşünün. Son iki hakkınız.
Hiçbir fikrim yok.
Hiçbir fikrim yok diyor oradan hanımefendi ya da beyefendi, duyuyorum. Fısıltılara kadar duyuyorum.
Bir ipucu alalım o zaman.
E Efendim?
İlk harfini alalım. İlk harfini alalım şöyle.
İlk harfi vermem, ikinci harfi veririm. Anlaştık mı?
Tamam.
İkinci harfi
Tamam.
Anlaştık.
Adana'nın A'sı.
İkinci harfi Adana'nın A'sı. Bir sürü şey geliyor aklıma.
Neresi olur?
Gaziantep.
Gaziantep değil. Son hakkınız e, kaç harf var onu da söyleyeyim. Beş harfli.
Beş harfli.
İkinci harfi A dedim. Son bir tahmin hakkınız var. Neresi olabilir?
Oranın yemekleri de güzeldir. Beşten geri sayıyorum. Beş, dört, üç, iki, bir.
Güzel. Güzel. Yok.
Üzülerek efendim Hatay olacaktı.
Aa, olsun.
Hatay.
Hatay'dı.
Olsun.
Maksat yarışmaktı. Sizin gibi güzel bir aileyle tanışmış olduk, yarışmış olduk.
Yarışmak olsun.
Ben teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın.
Siz de, siz de görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok tatlı bir aileyle yarıştım ama son soruda birazcık bocaladık, olsun, maksat yarışmaktı. Efendim tekrar hatırlatalım, bizlere başvuruda bulunmak isterseniz ad, soyad, telefon numarası, doğum tarihi ve adres bilgilerinizi maksat yarışmak olsun et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r adresine gönderebilirsiniz. Arkadaşlarım size geri dönüş yapıyor olacaklar. Bakalım yeni yarışmacım neler yapacak. Merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Heyecanlıyız.
Heyecanlısınız. Peki biraz sohbet edelim.
Heh,
Sonra yarışmaya geçeceğiz. O heyecanı biraz atalım isterim.
olur.
Sizi tanıyalım.
Hı hı. Ee, Mehmet Salih ismim, Iğdır'dan katılıyorum yarışmaya.
Ne güzel efendim.
Ee, devlet
Sayenizde oralara geldik. <laughs>
e, çok iyi oldu bu şekil. Hani e, çünkü öbür türlü e, yarışmaya katılımımız biraz zor olacaktı.
Evet, kısmet bugüneymiş diyelim efendim.
Hı.
Nasıl geçiyor günler evde?
Evet, teşekkür ederiz sizlere de. Günler iyi geçiyor. Hani alıştık.
Hı hı.
Ee, derslerimizi ben öğretim görevlisiyim özel e, bir devlet üniversitesinde. E, derslerimizi evden veriyoruz. O şekilde hani günler geçiyor zaten.
Öğretmen, e, öğrencilerinizi özlediniz mi?
Hı hı. Ya, özledik. Ya ders anlatmayı falan.
Peki efendim. Hızlıca sorularıma geçiyorum ben. Hazırsanız başlayalım. İlk sorum şudur.
Tamam.
Yemek için özel olarak üretilen mantarlar hangi ön ismi alır? Ne mantarı deriz biz onlara?
Kültür mantarı.
Kültür mantarı doğru cevap efendim. Tebrik ediyorum. Sever misiniz mantar?
E, sıklıkla yeriz.
Peki. İkinci sorum şudur. Masaya sıcak bir tava getirildiğinde altına konulan nesnenin adı nedir?
E, yani biz altlık diyoruz da
Onun bir adı var. Niğde'nin N'siyle başlıyor.
neyle?
Evet, Niğde'nin N'siyle başlıyor.
Nihale.
Nihale doğru cevaptı. Tebrik ediyorum. İkinci soruyu da geride bıraktık. Hızla devam ediyorum efendim. Bakalım son soruda neler olacak? Son sorum da şu. Kadıkalesi koyu hangi tatil beldemizdedir?
Sesinizi alamadım da.
Kadıkalesi koyu hangi tatil beldemizdedir?
Hiç başını hiç anlamadım da.
Kadıkalesi efendim, duyabiliyor musunuz?
Yok. Ne kalesi?
Kadıkalesi. Kadıkalesi.
Kadı Kalesi.
Kadıkalesi, evet efendim. Kadıkalesi koyu hangi tatil beldemizdedir?
Bodrum'da.
Bodrum doğru cevaptı. Tebrik ederim.
Ben ben teşekkür ederim.
Üçte üç yaptınız. Bildiğiniz yerden de geldi son soru sanıyorum.
Yani he. Bir ikinci soruda biraz
Market çekim ikide zorlandık, üçte hallettik sanırım hızlı bir şekilde.
Evet.
Market çekim şimdilik burada sizlere geliyor olacak. İyi günlerde sağlıkla harcayın.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.
Sağ olun. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Evet efendim, bir öğretim görevlisiyle yarıştık. İkinci soruda bir parça zorlandı ama son sorunun cevabını biliyordu. Hemencecik söyledi. Efendim bugünlük bizden bu kadar. Maksat Yarışmak Olsun'un sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek. Hoşça kalın, mutlu kalın. Gözünüzü üç yüz altmış ekranından bizlerden ayırmayın.